Selamünaleyküm. Dumlu Baba yaylasındayız. Dumlu Baba suyu var burada. Yukarıda Yusuf, yukarıyı göster. İki tane mezar var, birkaç tane mezar. Bir tanesi de Dumlu Baba'nın mezarı olduğu tahmin ediliyor. Tam belli değil. Orta Asya'dan yaklaşık 1000 yıl önce gelmişler. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun bütün büyüklerimizin. Buraya Erzurum Tortum yolunda Akdağ köyüne Google'a yazarsanız bu şekilde buraya gelebilirsiniz. Su da gerçekten rivayetlere göre Fırat ve Dicle'nin başı olarak cennetten gelen kaynağı olarak gösteriliyor. Öyle söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Herhalde kara su olarak Fırat'a karışıyor. Su gerçekten çok soğuk. 15 saniye elinize tutamazsınız. Yusuf, etrafı göster. Buralarda çobanlar sürüleriyle gelmişler. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlarıyla 3 ay, 4 ay buralarda kalıyorlar.